Merhaba herkese, ben Yeşim. Migros T V'ye hoş geldiniz. Bugün Godiva ile beraber yılbaşında uygulayabileceğiniz çok güzel iki tane fikir hazırladım. Bunlardan birisi hediyelik olarak uygulayabileceğiniz bir fikir olacak. Diğeri de aslında bütün kutlama sofralarında, sadece yılbaşında değil, evde böyle basit malzemelerle neler yapabileceğinizle ilgili ipuçları vermek istedim. Şimdiden hepinize çok güzel bir sene diliyorum ve hazırsanız hemen başlıyorum. Öncelikle yılbaşı için güzel bir hediye sepeti hazırlayacağız. Sepetin içerisine çiçek süngeri yerleştirip çam dalları ekliyorum. Budanmış dalları bu mevsimde kolayca bulabilirsiniz. Ve yılbaşının şans getirdiğine inanılan çiçeği kokina da ekliyorum. Kokulu mumlar bence herkesi iyi hissettiriyor. O yüzden bir tane ekleyeceğim. Godiva Chocolate Domes paketlerini ışıltı katmak için hem sepette hem de sofrada kullanmayı çok seviyorum. O yüzden sepete birkaç tane ekleyeceğim. Ve Migros'ta bulabileceğiniz Godiva'nın yılbaşı özel paketleriyle hediye sepetim hazır bile. İkinci olarak hem yılbaşı hem kutlama sofraları için birkaç dönüşüm yapalım istedim. Cam su ve gazoz şişelerinin etiketlerini çıkartıp etiket kalıntılarını da böyle asetonla temizliyorum. Şişelere su ve taze dallar ekliyorum. Böylece gördüğünüz gibi atıkları dönüştürerek aslında yepyeni ve şık şamdanlar elde etmiş oluyorum. Bu şamdanlar bence sofrada harika görünüyor.
Şekillerini beğendiğim diğer şişeleri de sofrada vazo olarak kullanacağım. Hepimizin evinde olan tatlı kasesinin içerisine çiçek süngeri yerleştirip sofrada kullanmak için aranje edeceğim. Sevdiğiniz çiçekler olabilir, topladığınız dallar olabilir. Bence harika görünüyor. Son olarak Godiva Goldmark çikolataları için bir tatlı standı yapacağım. Bunun için tatlı kasesini ters çevirip üstüne sevdiğiniz bir tabağa yerleştirmeniz yeterli. Sofrada farklı sunumlar hazırlamak için mutfaktaki yumurtalıklar, kaseler, bardaklar ve tabaklar yeter de artar bile gördüğünüz gibi. Çikolatalarımı da ekliyorum ve böylece kutlama sofrası için güzel bir hazırlık yapmış oluyoruz. Umarım fikirleri beğenmişsinizdir. Yepyeni videolar için Migros T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen.